Kanalıma hoş geldiniz. Daha öncesinde Terk Edilmiş Şehirde Bir Gün adlı bir video çekmiştim. Bu sefer bu şehirde sıfırdan bir dünya oluşturarak birkaç bölümlük bir seri yapacağız. Şehrin içindeki sandıkları toplayıp yaratıklarla savaşarak hayatta kalmaya çalışacağız. Eğer videoyu severseniz like atıp kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi videoya geçelim. Evet, şöyle yeni bir dünya açtım kendime. Çünkü önceki haritayı kaybetmiştim. Hem de birazcık sıfırdan başlamak istedim. Çünkü unutmuştum da zaten haritayı. Neyse, çok uzatmadan şöyle birazcık chest arayalım. Yoksa akşam olunca öleceğiz. Ben bu arada şehre birazcık baktım. Nasıl bir şehirde doğmuşuz diye falan. Keşke bonus sandık açsaydım kendime. Evet, şöyle hemen buradan bir crafting table yapmayalım. Crafting table her yerde var. Tahtamızı boşa harcamaya gerek yok bence. Hayır. Bir dakika arkadaşlar. Evet, şöyle bir balta yaptım. Çabuk öldürebilmek adına. Bir de kılıç yapayım ne olur ne olmaz. Çünkü örümcek ağı falan çıkıyor. Kılıç da lazım olur. Evet, bayağı bir altın çıktı buradan. Bir şey diyeyim mi? Bazı duvarların içinde de spawnerlar var galiba. Çünkü burada iskelet spawner yok ama doğup duruyor. Üst taraflara da bakalım. Sandık falan varsa alırız. Evet, spawner var. Üstüne de büyük ihtimalle sandık var. Hani sandık? Sandık yokmuş. Bizim bir yemek sorununu halletmemiz lazım. Aslında binalara girmeden önce kendimize bir yatak yapalım. Birazcık koyun arayacağım. Hem yiyecek bakımından hem de yatak yapalım. Gece olunca uyuyalım direkt bence. Koyunu nerede arayabilirim ama? Canımız bayağı az ve yemeğimiz yok. Çok kötü oldu bu. Gel bakalım, sen bana yardım edeceksin. Kral hadi son kemiğim lütfen. Evet, çok güzel. Şurada sandık görüyorum. Koş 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 koş. Çok güzel, altın elma var. Hayır. Nereden çıktın? Dediğim gibi taşların içinde büyük ihtimalle şeylerden var. Spawner. Hayır. Vurma. Şunu yiyeceğim arkadaşlar. Başka çarem yok. Birazcık canımız yenilensin. Evet, şöyle bir yukarılarda koyun arayacağım. Sonra şehre tekrar döneceğim arkadaşlar. Evet, demir görüyorum ama demir şu an çok önemli değil. Çünkü zaten sandıklardan... Evet. Koyun. Bir taneymiş ya. Şunu yapalım, bazen iki tane düşebiliyor koyunlardan. Makasımız var şu an. E, yatağımız olunca zaten işimiz bayağı rahatlayacak. Şurada bir köpek daha var. Yanımıza bir köpek daha almanın zararı olmaz bence. Evet, çok güzel. Evet, burada bir sürü köpek var ve şu an bir sürü köpeğimiz oldu. Çok güzel. Gel buraya. Aa, bu boşa gitti. Neyse, şu an üç köpeğimiz var. Ve burada bir sürü koyun değil tavuk varmış ama bir tane koyun var, olsun. Evet, bir koyun daha. Tamam, seni, seni de öldürelim. Etin bize lazım. Tamam. Seni de tamamdır. Bayağı bir etimiz oldu. İlk bölüm birazcık survival gibi olacak arkadaşlar bu arada. Evet, şu an yatağımız var. Çok güzel. Onun dışında ne yapabiliriz? Bir tane kazma yapalım. Evet, şöyle etlerimiz pişti. Güzel. Tavukları da keselim. Tavuk eti de lazım olur. Şu anlık yemek sıkıntımız gitti gibi ve akşam oluyor. Akşam olması da sıkıntı değil. Uyuyacağız. Ertesi gün şehri bayağı bir lootlayacağız. Kendimize aslında bir de zırh yapabiliriz. Şu şekilde biraz gereksiz biliyorum ama en azından tek de ölmeyiz. Evet, şöyle akşam oldu, uyuyorum.
Yatağı da aldım şöyle. Buradaki eşyalarımı topladım ve şehre doğru tekrar gidiyorum. O inek var bayağı bir. Bunları da keselim, sonra pişiririz. Hemen şöyle bir deri kafalık yaptım. Zırhımızı en başlarda birazcık sağlam tutalım. Çünkü gerçekten yaratıklar zor. Ben öyle düşünüyorum. Bayağı bir yerde spawner var. Kurtlar da bizimle birlikte geliyor ve burada kitaplık var. Garip. Oo, korktum şu an biraz. Işığımız da yok. Girmeyelim buraya. Ve burada sandık olduğunu düşünüyorum. Çünkü üst tarafı yıkıktı. Ve spawner da var. Spawner da olduğuna göre saldırın. Evet, yokmuş. Çıkalım buradan. Spawner var ama sandık yok. Aa, aşağı doğru gidiyor. Burası çok aşırı korkutucu ve çıkıyorum buradan. Şu örsü de alalım. Evet, burada bir örs daha var, onu da aldım. Evet, şu binaya gireceğim. Burada olabilir gibi ve bu demir kapılı yerler için buton yapacağım arkadaşlar. Butonla gireceğim. Burada spawner var. Şimdi spawner'ı kırıyorum. Burada da bir spawner var galiba ve sandık var sonunda. Tamam, böyle maceraya girelim. Sıkıntı yok. Yeter ki sandık olsun. Eğer var. Bir sürü kemik var. Nasıl? Bir anda nasıl bu kadar? Bir dakika, köpeklerim gelemiyor mu? Burada bayağı bir gerçekten örümcek var. Şuradaki sandığı da alıp kaçarım. Hayır, bir saniye, hemen bir yemek, hemen bir yemek. Şuradaki sandığı alıp kaçmam lazım. Ekmek var, çok güzel. Çok da gerekli bir şeyler çıkmadı açıkçası. Buradan atlayabilir miyim? Atlarız. Evet, gerçekten bu binada bayağı bir şey varmış. Ama spawner'ı da çok fazla ya. Oraya şu an bu durumda giremem. Girersem ölürüm. Şuradan kendimize bir balta yapalım diyeceğim. Hiçbir şeyimiz yok malzeme olarak. Gidiyorum tekrar buradan. Dışarıdan chest görürsem gireceğim. Birazcık böyle dolanacağım. Ve kömür var bayağı bir. Bunları alalım. Evet, burada da bir sandık var. Hemen oraya da girelim. Spawnerları kırıyorum arkadaşlar burada. Zaten etrafta yeterince spawner var. Zümrüt ve bayağı bir demir çıktı. Çok güzel. Lapis de çıktı bayağı bir. İşimize yarar yani. Şurada gereksiz şeyleri bir atayım. Şimdi kendimize demirden bir balta yapalım. Biraz daha demir bulunca şey de yaparız. Göğüslük yaparız. İskeletler köpek görünce korkuyor galiba bu arada. Buradan da çıkalım. Ben bu arada şu an neredeyim falan hiç bilmiyorum. Tamamen rastgele ilerliyorum. Evet, burada da bir sandık var. E bunu almışız galiba ya da boş, bilmiyorum. Evet, sandık yok. Kaç. Kendimize birazcık daha kurt bulsak çok güzel olur. Şöyle uyuyalım hemen. Hayır, düşüyordum buradan. Burası da bayağı bir yıkılmış. Evet, az kalsın ölüyordum bu arada. Burası bayağı bir yıkılmış. Buradan bir çıkalım. Evet, burada bir chest daha bulduk. <laughs> Ben de böyle her yere camdan giriyorum. Şu büyülü altın elmayı bir alayım. Çok işimize yarar. Evet, şurada da bir chest var. İsim etiketi, müzik diski, eğer. Aslında ikinci bir yere ihtiyacımız yok bence. Sadece sandıkları alacağım. Hiç içlerine uğramayacağım bu arada. Oo, bu ilerisi boş. Bir oraya bakalım. Bence oranın ilerisinde de bir şehir vardır. Evet, oranın ilerisinde de bir şehir var. Oraya da sonraki bölüm girelim bence. Buraya birazcık daha bakalım. Sonra o creeper. Sakın köpeğimin yanında patlama.
Cadı falan var burada. Acaba buranın yukarısında nasıl bir loot var? Loot var mı ya da? Yukarı çıkıyorum. Ben buradan kaçacağım. Kaç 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 kaç. Evet, şöyle suya atladım arkadaşlar. Ve burada metro var gördüğünüz gibi. Oraları da inceleriz sonraki bölümlerde. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. Şöyle şu şehre doğru giderken şu ortada bırakıyorum. Hatta buraya da yatağımızı koyalım. Şöyle doğma noktamıza burası ayarlansın. Ee, böyle birkaç bölüm daha çekeceğim için her şeyi ilk bölümden yapmak istemiyorum. Biraz kısa olmuş olabilir. Yine de buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.